Yani sizin birey olarak tek başınıza kaldığınız zaman olarak bilinir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu 72 saati yani 3 günü iyi geçirebilmek adına arkadaşlar bu hazırlıkları yapıyoruz. Yani afet öncesinde yapıyoruz. Her şeyi afet öncesinde öğreniyoruz, planlamamızı yapıyoruz. Sonrasında ve sırasındaki aşamaları o zaman daha az zararla ile yani aktarabiliyoruz açıkçası. İkincisi risk. Üçüncüsü arkadaşlar hemen de yukarıda gördüğünüz gibi zarar görebilirlik, bir de kapasite. Yani 4 tane tanımımız var. Bu tanımlar bizim için önemli. En sonraki tanımımız ne olacak? Size afeti tanımlayacağım değerli arkadaşlar. Tehlike yaşatması, canımıza mal olması, malımıza zarar vermesi aslında. Yani doğurduğu sonuç gibi düşünebiliriz. De arttı. Ama hazırlık yaptık, hiçbir sorun yok. O zaman kapasitemiz arkadaşlar, zarar görebilirliğimiz artar. Biz burada bugün onu yapmaya çalışacağız. Yani sizin arkadaşlar neyinizi arttıracağız? Kapasitelerde üzerinde çalışıyoruz. Bu sene daha çok hızlandı. Ancak ne olay? Tabii ki bireyler olarak da yapılması gereken bir şeyler var. Bu planlara uymak. İşte bu planların aktarılacağı yer burası. Evet, devam edelim. Şimdi afete gelelim. Bizim için afet en önemlisi. Afetin tanımını yapmam lazım sizlere. Şimdi afet bizim için arkadaşlar şöyle kısa kısa anlatayım. Toplumun tamamını veya belli bir kesimini fiziksel, ekonomik veya sosyal etkileyecek arkadaşlar. Yani diyelim ki Kocaeli'yi düşünelim. Tamamı etkilenecek veyahut da bir mahallesi etkilenecek. Ama nasıl etkilenecek? Fiziksel, yani yaralanacak. Yangınları gibi mesela. Daha sonra ne yapacak? Kapasitemizin üstüne çıkacak. Mesela Kocaeli'deki itfaiye teşkilatları buna yetişemeyecek söndürmek için. İşte bu afete dönüşmesi demek arkadaşlar. Yani olayı, acil durumu afeti birbiriyle karıştırmayalım. Afet aslında en son ve en zor nokta. Ne? İşimize gidiyoruz, evimize geliyoruz. Çocuklarımızı işte belli zamanlarımızda işte kütüphaneye gidiyoruz, tiyatroya gidiyoruz. Belli böyle bir rutinimiz var.